Bunu çektiğin zaman şu an iki elim birbirine değiyor. Tahtaya oturduğumu fark ettiğim zaman dedim ki şöyle. Süngerine bakmak istiyorum ama içinde sünger yokmuş ki bunun. Evet, selamlar, kanalıma hoş geldin. Yeni bir videoyla karşındayım. Uzun zamandır sırt ve bel ağrısı çekip tahtaya oturduğumu fark ettiğim zaman dedim ki artık yeni bir oyuncu koltuğu almam gerekiyor. Ve gittim piyasada bulabileceğim fiyat performans olarak uygun, hatta fiyat olarak bence çok uygun muadillerine göre bir ürün buldum. Bu ürün nedir? Bunu anlatacağım bugün sana. Hem yerli bir marka hem de bu bir reklam değil. Yani gönül rahatlığıyla yorumlayıp eleştirebilirim. Kullanıcı deneyimini de sonuna kadar söyleyebilirim abi. Çünkü ben buna para verdim. Şimdi videoya geçelim ve oturduğum koltuk mu yoksa Ikea'nın bu klasikleşen fiyat olarak en uygun koltuğu Renberget modelini mi yoksa biraz daha uygun fiyatlı bir oyuncu koltuğu mu almak gerekiyor? Şimdi bu ikisini kıyaslayacağım. Hadi videoya geçelim ve bu koltuk bunu hak ediyor mu ya da Ikea'nın koltuğu gerçekten bu fiyatına göre uygun mu, hakkını veriyor mu bunu göstereyim. Evet, şimdi öncelikle bir tane ses testi yapmak istiyorum. Bu koltuk 4. yılına girmek üzere. Şöyle. Sanırım ses mikrofona gelmiştir. Çünkü oldukça gıcırdıyor. Yani ne kadar yağlasam da bir hafta idare ediyor. İkinci hafta yeniden gıcırdamalara başlıyor. Sırt kısmındaki dolgusu, yani şöyle göstereyim. Şöyle yandan. Şu an iki elim birbirine değiyor. Yani parmaklarımın sıcaklığını hissedebiliyorum. O kadar hafif bir dolgusu var. Süngerine bakmak istiyorum ama içinde sünger yokmuş ki bunun. Çok garip. Ben bunu fark etmemiştim şimdiye kadar. Abi arada hiçbir sünger yok. Sadece şurada gördüğün yarım santimlik bir sünger, yani sırt şeyi, bir dolgusu yok. Bir de bu arkasındaki ince kumaş. Yani bu kadar varmış. Çok garip. Ben şu an dikkatimi çekti. Hani çelik bir kasası var. Eyvallah, kasası güzel. Yatma açısı falan oldukça fazla. Ama enteresan yani arada bir sünger olmadığını görmek. Öyle olunca ne oluyor? Tabii ki de burada yaslandığın zaman bir süre sonra o kumaş esniyor. Esnedikten sonra da zaten artık sırtın yere geliyor. Öyle diyeyim. Ama yadigar diyebilirim. 3500 lira şu an fiyatı ortalama. Yani bu fiyatlar alınabilecek bir koltuk mu bilemiyorum. Hani uzun süre iş yapıyorsan bilgisayar başında ve özellikle benim gibi işte fotoğrafçılık vesaire işlerle uğraşıyorsan, biraz da rahatına düşkünsen ya da akşamları gittiğinde sadece oyun oynayacaksan abi o zaman bu biraz yoruyor insanı. Bunu bir gönderelim bakalım. Gitmiyor bile. Attım kaldı burada mesela, bir daha iteceğim. Şimdi oturduğum koltuğa gelmek istiyorum. Turksit'in koltuğu, hatta zamanında Ekin Kollama incelemişti. İşte en uygun oyuncu koltuğu diye anlatmıştı. Ben de açıkçası hem İzmir markası gidip alayım, göreyim alayım istiyordum. Şans eseri de yakınmış buraya. Gittik fabrikadan direkt aldık. Hani bunun avantajlarına ve dezavantajlarına değineceğim. Şöyle hatta bir kalkayım da onu da görün. Böyle bir ürün. Ben açıkçası kumaş olmasını istedim. Çünkü deri biraz yakıyor, yazın da terletiyor diye çekiniyorum. Şöyle kolçaklarını göstermek istiyorum. Aşağıda tuşları var. Tuşlardan kaldırdığın zaman şöyle şu mesafeye kadar gelebiliyor. Fena değil. Sağlamlığı da fena değil. Hafif esniyor. Uzun vadede gevşer mi bilmiyorum. Ama şu an için iyi en azından. Aynı zamanda şurada kolçakları yine Sağ sol yapabiliyor. Yani şöyle oturdum mu hani sünnet çocuğu gibi oturabiliyorsun, öyle diyeyim yani. Geniş, yayvan, rahat. Bu konuda hakkını vermek istiyorum. Kolçaklar aynı zamanda ileri geri de gidiyor. Şöyle. Bunları ileri geri yaparken herhangi bir tuşu yok. O yüzden zamanla gevşer mi? Umarım gevşemez ama şu an için iyi. Şu dokusunu da göstereceğim birazdan. Buraya detay görselleri koyarım. Kol koyma dokuları da zaten sert plastik gibi ama aynı zamanda böyle yumuşak plastik, sert sünger gibi diyebilirim. Yani içine giriyor ama dışarıdan baktım mı, hatta vurdum mu da böyle yani plastik havası veriyor. Onu anlayamadım. Farklı bir materyali var. Yatma açısını göstereyim. Zaten yatarak çekiyormuşum videoyu 2 saattir. Şimdi fark ettim kamerada görünce. Şimdi yanında bir kolu var. Bunu çektiğin zaman yani bayağı yatıyor. Neredeyse 180 dereceden fazla yatıyor hatta. Yani sırtım böyle oluyor. Öyle diyeyim yani. Şöyle olabiliyorsun. Ben o kadar yatırmıyorum açıkçası ama en azından yatabiliyor. O da <laughs> güzel bir avantaj. İlk denedim, hatta ayakları yerden kesilecek sandım. Bir çekindim. Ama yok, ayakları da yere sağlam basıyor. Şu sol alttaki gördüğün kol kısmında aşağı indirdiğin zaman yaylanma hareketini kesiyor. Yani bu ileri geri olayını kesiyor, kilitliyor kendisini. Yine yukarı kaldıralım. Sağda bir tane daha kolu var. Onu da videoya koydum. Burada gördüğün kol. Bunu çektiğin zaman da ileri geri yatma hareketini yapabiliyorsun. Sırt kısmını özellikle yatırıyorsun. Alt kısım da yatıyor ama bu kolçak sırt kısmı için geçerli. Bir de tabii yukarı aşağısı var. En aşağı en yukarı kısmına bakalım. Onda neler anlatıyor bize. Şimdi en aşağı iniyorum. En aşağı indiğimde ben 1.75, 1.76'yım. Bacaklarım yere tam 90 derece oluyor. Hani şöyle göstermek gerekirse tam rahat bir şekilde bacaklarım yere 90 derece oturuyor. En yukarı alalım bakalım. En üstü de bu. Yani ben dediğim gibi 1.76, 1.75 bir insanım. Ayaklarım yere değiyor değmiyor arasında. Yani dizden tam kırıldığı zaman en üst tarafında ayağım yere tam sıfır oluyor diyebilirim. Yani terliğin, çorabın ya da tabanı değiyor. Yani öyle en üst tarafına geldiğimde yere rahat basıyorum diyemem. Bu da uzun boylu arkadaşlar için belki avantajlı. Benim için çok değil. Böyle arkasına geçmek gerekirse de şurada iki tane minderi var. Bir boyun minderi var. Bunun yüksekliği ortalama bir 5 santim kadar aşağı yukarı oynayabiliyor. Bu kısmında da bel desteği var. Bu da bayağı yukarı ve aşağı oynayabiliyor. Bunu istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Yani buradaki sıkıntı belki şu deri kısımları olabilir. Ondan emin değilim. Zamanla gevşerse üzebilir. Arkada da şöyle duruyor. Yani arkadan çok dekoratif durduğunu söyleyemem. Şöyle duruyor. Burada bağlamışlar. Ben bunu sonrasında biraz daha şuralara şey yaptım. Belki hani fazlalığını kesebilirsin ya da bu deri ipleri başka bir şeyle değiştirebilirsin. Yandan şöyle bir görseli var. Dokusunu da şimdi burada videoya koyacağım. Böyle hani alkantara, süet, nubuk o tarz bir dokusu var. Açıkçası fena değil. Doku kısmında en azından kaliteli hissettiriyor. Benim hoşuma gitti bu detay. Şöyle baktığın zaman yani geniş ve kallavi duruyor. Ben bunu çok sevdim. Hani üstüne oturduğum zaman da abi hani buradayım diyor yani. O hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü diğerinde böyle oturuyordum. Çinli işçiler gibi hani işini bitir git abi hemen. Konfor falan zayıftı. Bu kısımda okey yani. Hani bu bir reklam değil, dediğim gibi verdim parasını ve inceliyorum. Tüm videoyu da böyle yatar çektim. Kusura bakmayın. Şöyle bir Dikeltelim. Heh. Yani dik yaptığın zaman da şöyle göstereyim. Şu minderi tam boyuna oturtabiliyorsun. Şuradaki. Bunu tam boyuna oturtabiliyorsun. İstersen işte biraz daha boyun uzunsa daha da yukarı alabiliyorsun. Ama maksimum yüksekliği bu kadar. Daha fazla alamıyorsun. Hani böyle 1.85, 1.90'san bu seni tatmin etmeyebilir. Kilo kısmında da ben 95 kiloyum. Rahat, güven veren bir taşıması var. Ayak kısmında çok internette şikayet gördüm. Umarım kırılmaz ama plastik ayaklarda genelde böyle bir insanlar sorun yaşadığını söylemiş. Bakalım, ben daha yaşamadım. Yaşarsam bununla ilgili de Instagram hesabımda burada bakabilirsin. Güncellemesini yapacağım zaten. Kolları ileri gittiği zaman maksimum ileri şu kadar gidiyor. Hatta şöyle göstereyim. Minimumda buraya kadar geliyor. Yani şöyle koyduğumda bileğim boşta kalıyor. İleri ittiğimde ise bileği dolduruyor diyebilirim yani. Hani üzmez, yormaz. Şu an dışarıda duruyor. Bir kademe içeri, bir kademe daha yaptığın zaman daha da içeri geliyor. Yani 3 kademeli bir iç dış ayarı var. İçerideyken de ileri geri yapabiliyorsun. Dışarıdayken de ileri geri yapabiliyorsun şöyle. Yani V şeklindeyken de V'yi uzatabiliyorsun iki tarafa doğru. Plastik kalitesi dediğim gibi kullandıkça göreceğim. Üst kalite diyemem ama şu an internetteki fiyatı 5000 lira. 5000 olunca da muadilleri 10-15 binken bence iş görecek bir ürün olacağını düşünüyorum. Gayet okey. Şöyle biraz yatıralım, çok dik kalmışım. Evet. Hani bunun rahatlığıyla böyle anlatmak istiyorum. Yani konuşurken böyle rahat rahat konuşmak istiyorum artık. Çünkü iki büklüm konuşmaktan çok yoruldum. Özellikle kafayı yaslarken şu yaslama olayı çok okey. Çünkü öncesinde mesela o sandalyenin en büyük sıkıntısı kafası uzun olmadığı için kafayı yasladığın zaman böyle kalıyordun. Hani yukarı bakıyordu. Bunda en azından şu yükselti kısmı o konuda başarılı. Şu sağ sol kısımlarından seni kavrayan bir yapısı var. Hani bu da böyle oturduğunda hani böyle bir güven veriyor. En azından bir ortopedik bir tutuşu var. Diğer türlü olduğu zaman çünkü dümdüz oturuyorsun. Hani omurgan vesaire böyle sağa sola yamulabiliyor ama bu en azından seni koltuğun içinde tutuyor. Ben bu özelliğini sevdim. Bu zaten birçok oyuncu koltuğunda var. Hani dönerek anlatmak istiyorum videoyu böyle ama sonra izlerken de saçma sapan bir görsel ortaya çıksın istemiyorum. Genelde demonte geliyor bu zaten. Kurum videoları birçok yerde var. Yani Türksit'in sitesinde vesaire de var. YouTube kanalları da var galiba, orada da var. Ben kurulumunu anlatmayacağım. Ben bir kullanıcıyım ve son yorumumu anlatıyorum. Şu an neredeyse 24 saattir kullanıyorum diyebilirim. 24 saate göre ideal. Fiyat performans kesinlikle. Hatta Razer'ın vesaire baktım 20-25 bandıydı ama dedim ki yani bir buna bir bakayım. Açıkçası arada 5 katlık bir fark yok. Tabii uzun kullanımda biraz daha ortaya çıkacak bu. Belki sırt ağrısı yapacak vesaire, bilmiyorum. Ama 5 kat fark en azından bundan iyi olduğuna emin olduğum için. Abi şuna baksana, yani şurası çelik, kafa yarar. Sünger dediğim gibi bak şöyle göstereyim. Bak. Yok. Yani iki parmağım değiyor bak. Şu an mesela bak arkasına elimi koyuyorum.
Elime vuruyorum yani normal parmağımı acıtabilecek kadar vurabiliyorum. Alt süngeri de özellikle çok sıkıntı. Çünkü altında muhtemelen sunta var mekanizmanın üstünde. Bu sunta da yapışıyor kaba etime. Yani şey değil. Hani buranın da yumuşaklığı zayıf. Hani şöyle göstereyim. Hani bu kısım da erimiş öyle ya da artık sinmiş mi bilmiyorum. Dış kozmetik kısmında bir deformasyon yok ama neticede önemli olan biraz da konfor. Çünkü 6-7 saat belki üstüne oturacağım ben bunun. O yüzden IKEA sandalye out, bu in. Bir süre böyle. En azından iş yaparken sırtım ağrımasın. Ya bilgisayar işi yaparken insan böyle bir fabrika işçisi kadar ağrır mı her yeri ya? Abi sürekli böyle sırtımı kütletme gereği işte yok belim ağrıdı, bir şey oldu. Sürekli böyle bir ihtiyaç duyuyordum ama şu an için rahat. Oturma genişliği de fena değil. Hani şu bel desteğini biraz yukarı aldığın zaman omurganı da destekleyen bir yapısı var. Şöyle rahat oturuş sağlıyor. Yani anlatacaklarım bunlar. Bu bir reklam değil. Zaten reklam olsa negatif kısımlarını söylemezdim. Ben bir kullanıcı olarak bunu yorumluyorum. Satın aldım, inceledim. Sana da bilgimi aktarıyorum. Umarım beğenmişsindir. Bu tarz videoları seviyorsan kanalıma abone olabilirsin. Beni takip edebilirsin. Kendine iyi bak. Bay bay.